Konuştuğun söze, attığın adıma, yürüdüğün yola, yediğine, içtiğine ve kiminle gezdiğine dikkat et. Neden mi? Çünkü aynı hataları tekrar tekrar yapmamak için. Baktın olmuyor, orada bırak. Yoksa kendini bir köşede vefasızlığa uğramış bir halde tek başına bulursun. Neden böyle oldu diye de kahrolursun. Arkadaşlar, öyle bir zamanda yaşıyoruz ki, öyle bir zaman. Menfaat altın devrini yaşıyor. Öyle bir zamanda yaşıyoruz ki kimse işine gelmezse vallahi şuradan şuraya adım atmıyor. Onları tanımak ve yaralanmamak istiyorsan bana menfaatini söyle, sana kim dostun, kim dostun değil anlatayım. Bana menfaatini söyle, sana nereden vurulacaksın söyleyeyim. Sabırlı ol, derin nefes al, iyice anla. Kayıtsız şartsız kabul etme, ön yargı ve ön kabulü bırak. İnan bana, çok mutlu olursun.